Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Territorial oyunu oynuyoruz inşallah. Güzel bir oyun olur. Hadi bakalım başlayalım. Sesin geliyor değil mi? Hemen şöyle başlangıç. Bak çok kötü yer geldi ya. Burayı hiç sevmiyorum. Tamam, bir yeri seçeyim de başlayalım. Şu küçük adadan başlamak istiyorum. Ya da ben bu haritada oynamayacağım. Çık. Gir tekrar, oyuncu aranıyor. Çok iyi arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyenleriniz vardır belki aranızda ama bayağı iyi, mükemmel. Benim de adım Türkiye. Türkiye'yi büyüteceğiz. Şimdi Avrupa'yı seçeyim. Avrupa'da biz de varız bakın. Şurada. Mouse yeni bilgisayar aldım. Çok güzel. O yüzden artık buradan oynayacağız. Hadi lan. dört, üç, iki, bir. yüz elli dokuz kişiyle oyuna girdik lan. Ben burayı istemem ama ben Türkiye'yim ya. Şöyle adamımızı azaltalım. Territorial nasıl bir oyun diyebilirsin. Etrafınızdaki kişiye saldırıyorsunuz. Şunları ço- çoğaltıp şöyle şu, şu işarete basıyorsun. İlk önce etrafı boş yerleri almaya çalışıyorsun. Ben de bu oyunda proyum. Adama yiyek şöyle. Yürü yürü adam. Böyle adamları yemeye başlayalım. Çok büyüyorlar sonra. Çok büyüyorlar, biz de büyüyoruz. Lan sen. Şöyle botları öldürelim de. Botların hepsi gitti ya. Bir dakika. Oha, botlar gitti ya. Şuraya saldırmak istiyorum ama benden daha fazla. Benden bak şurada asker sayımız. Puanımız yani. Puan az olan kişiye saldırmak istiyorum da. Lan. Şu an yüz, yüz yirmi sekiz binim var. Herkes şu G'ye saldırmak istiyorum. Şöyle şuradan emoji de yapabiliyorsun. iki. Yaptım. Bak şunların arasında bir savaş var. Şuraya bir girek. Lan yanlışlıkla bütün askerlerimi şey yaptım ya. Lan ölüyorum bak şimdi azaldı ya. Abi. Hayır ya. Çok zor bir oyun online bir de.
Ama şu like atıp abone olun. Nereye seçecek? Bu sefer dünyayı seçmeyeceğim. Dünya çok kötü oluyor. Şey seçeceğim. Avrupa'yı. Avrupa. Yine Avrupa. Evet. Şöyle. Şu üstteki şeyi siz bir şey sorun yapmayın. <laughs> Şurada da şeyimiz var. Nereye başlasam? İzmir bizim var. Ben İzmir'de oturuyorum burada. Bazılarınız bilir. Şuraya İzmir bizim. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Ne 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 ne. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Ne ne yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. İzmir Marşı'nı okuyoruz be arkadaşlarla. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak. Çok kötü saldırıyorlar lan. Şöyle saldırıyor. Lan ya Türkiye R T misin sen? Nesin senin? Çok sinirlendim. Baksana her yere saldırıyor. Keyfine sanki. Allah. Biz de burada boşuna Türkiye olduk. Türkiye arkadaşına saldırır mı lan? Bilgisayarı daha yeni aldım ya. Daha hiç kullanmayı bilmiyorum. Şuraya geleceğim ben. Tam Türkiye bak. Türkiye var, Kıbrıs var şurada. Rusya'da azıcık var bak burada. Bak şu harita daha iyi, şu harita daha iyi. Bu mükemmel bir harita. En fazla on dakika falan sürecek çünkü bu video çok güzel bir video. Şu Avrupa baya kötü oluyor. Baksana çok kişi oluyor hemen. Bunda o. Şuradan hemen İstanbul Boğazı bizim lan şimdi. Lan lan neden hepiniz etrafıma toplandınız lan? Ben de arkanıza geçiyorum lan. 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 Dibime girmeyin bak, ben de giriyorum. Siz dibime girmeye mi uğraşıyorsunuz lan? Vallahi sen işin bitti lan. Öl lan. İlkten birini öldürmek çok iyi olur.
Adamım kavga etme be. Lan benim sinirimi bozma. Bak yerim seni. Ha, bak bir şey yapamazsın. Bak yanımızdaki adam bizi öldürecek, bırak. Ne yapıyorum bak ben? Etrafı açılmaya çalışıyor bir de, salak ya. Al etrafı. O kadar çok asker sayımı azaltmak istemiyorum. Türkiye her zaman yaşar. Şu yanımızdaki çok tehlikeli. Barış yapalım. Artık birlikte iyiyiz. Bak arkadaşımız bu. Eğer buna saldırsam bize daha kötü saldırı yapabilir. Çünkü çok güçlü. Oha yanımızdaki, ben burada tek kaldım. Şuraya gemiyle bir şeyim. <laughs> Ya Kıbrıs benim an. Gemi de gönderemiyorum. Tek kaldım burada. Abicim şuraya aç da şuraya gideyim ya. Allah'ım biraz. Etrafımdaki büyüklerle iyi anlaşmam gerekiyordu adam. Adam çok iyi. <gasps> Hadi lütfen. Lan lütfen hadi. Hadi şunu ele geçir lan. Bütün gücünü. Aferin oğlum sana. Ben de saldırayım lan. Bu toprak kopartayım. Canım. Lan. Arkadaşıma saldırma lan. Eğer arkadaşımı bitirirsen bak. Lan ben seni. Lan ben de mi gittim? Nasıl lan? Aa. Ya bak. Ha, öldür şunu. Aslanım turuncu. Bu da çok kötü. Hadi aslanlarım, ben izleyeceğim. Şu an kaybettim. Hadi adam şununla bitirin, ben başka... Ay yes bitti lan. Oyundan çıktı ha, salak. Aferin size çocuklar. Oyunda bayağı iyiyim de çok zor.
Bir anda üç kişiyle oyuna giriyormuşum. Baksanıza benim şey. Bak çoğalma, beş kişiyle oyuna girmek istiyorum. Ya da yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Arkadaşlar abone olun da on dakikaya geliyor. Şu son turda oynayalım, bitirelim. on bir, on, dokuz, sekiz. Hemen Türkiye'yi seçeceğim. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Rın rın rın. İzmir'in ben Ankara'ya yolladım bunu. Ortadan büyüyeceğim, büyüyeceğim. Her yere ele geçiriyorum. Oraya gelince sıkışıyorum böyle. Bu tarafa da kaçamıyorum. Etrafında büyükler var. Onlara da saldırırsan ölürsün. Mantıklı da bir olacağım ben kanka. İyice şöyle büyümen gerekiyor. Yoksa kaybedersin. Tam yarım. Adamı bitirdim. Şu adamı bitirek. Lan. Şu çok tehlikeli. Şunu hemen püskürtmem gerekiyor. Çok tehlikeli o. Bayağı tehlikeli. Hemen püskürtmem gerekiyor onu. O bayağı tehlikeli. Bayağı büyüyor bir de. O bayağı tehlikeli bir... Onu ele geçiriyorum. Şu Osmanlı da azıcık tehlikeli de şuraya. Sen kime saldırıyorsun lan? Osmanlı benim sinirim. Bak. Son uyarım. Adam bir şey yemiyor ki baksana. Çok iyi bir savunması var.
Adamın bir şey yapamıyoruz ki. Burası kimin lan? Yürü git. Yürü git. Hayır. Hayır. Aa! Uf ya. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş. Bak şu bir şunlar ikisi de saldırı. Güçlüydük aslında biz, biliyorsunuz değil mi? Güçlüydük aslında. Bir sürü yer ele geçirmiştik Türkiye. Adama bak ya. Birinci, birinciye bak. Ben otuzuncu ölmüşüm bak birinciye. Birinciye bak. Birincinin yerine ama ben Türkiye'nin yarısını ele geçirmiştim. Dördüncü falandım. Şimdi otuzuncu oldum. Sonuncu. otuz altıncı, otuz yedi, o altmışıncı. Lan hepsi bot bunların. Biliyorsunuz değil mi? yedi kişi vardı oyunda. O. O kadar bot var mıydı ya? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve hepinize bay bay.